Evet değerli dostlar, doğumhane kapısına geldik. Sancı çekiyoruz. Ne doğuracağız? Bir erkek bir kız mı? Bir erkek mi? Geldik, bekliyoruz. Stresteyiz. İnşallah gelecek arkadaşlar. Her şeyini yapar, öyle gelir. Yani üstüne ne takılmışsa sökün. Hiç sıkıntı olmadan gelin buraya. Onun için onun stresinde yaşamayın değerli dostlar. Bunları söylemek istiyorum size. Muayeneden sonra tekrar sizinle beraber olacağız. Evet arkadaşlar, çıktıktan sonra tekrar size gerekli bilgileri vereceğiz. Görüşmek üzere. Evet değerli dostlar, geldik doğumhane kapısına. dokuz doğuruyoruz. Bakalım ne olacak? İkiz mi doğuracağız, tekiz mi doğuracağız? Biz de bilmiyoruz. Bekliyoruz. Şu an stres halindeyiz. Şu an bekliyoruz. Bakalım ne olacak halimiz. Ne söyleyeyim abi? Söyleyecek her şeyi söyledik abi işte. Geçerse, muayeneden geçerse mutlu olacağız abi. Şu ana kadar sıkıldık. İnşallah geldik. Buranın önündeyiz. Muayenemiz olup çıkacağız. İnşallah bu stresten kurtulacağız. Bir daha gelmeyiz yani değerli abim. Ne diyeyim başka abi? Sıkıntı. Evet Hasan abi, işte soktuk şimdi arabamız, bilmiyoruz ne alem, çıkacak mı çıkmayacak mı, biz de merak içindeyiz. Bakıyorlar, alt takımına bakıyorlar. Alt iyi, süper alt. İnşallah bir şey çıkmayacak değerli abi. Burada beklemek var ya, kabir azabı gibi bir şey burada beklemek. Sıkıntı yani, anladın mı? Sabah ne oldu abi? Sabah işte bindik beraber geldik. Sonra ufak bir şeyimiz oldu, arızamız oldu. Hallettik gibi bir şey ama bakacağız ne olacağını bilmiyoruz. Şimdi hep beraber göreceğiz. Oldu mu olmadı mı göreceğiz. Sevineceğiz. Bence vallahi bilmiyorum. Geçebilir de geçmeyebilir de. Geldi. İki gözümün çiçeği geldi. Hayırlısından geçeceğiz. Vallahi bekliyoruz. Son şey ne olacak? İçeriden ne çıkacak bilmiyoruz. Bekliyoruz yani. Tamam o zaman oraya alalım. Şu karşıya mı alayım?
Mutsuzluk şansımmış, şimdi anladım. Üzülmeyin dostlar.
Şu an bekliyoruz bakalım ne olacak, ne bitecek. Hala heyecan içindeyiz. İnşallah hayırlısı olur Hasan abi.
Gözler kapanıyor.
Ya kapanıyor, sorma. Merhaba dostlar. En sonunda nihayetinde geçtik. Arabamız geçti. Çok şükür. Yalnız gelirken bir sıkıntı yaşadık. Arabamızı yaptırdık. Marşını, her şeyini yaptık. Geldik tam burada bir video çekelim dedik. Arabayı istop ettik. Daha tövbeler olsun bu araç çalışmadı. Çalışır vaziyette muayenemize girdik. Muayenemizi geçtik. Geldik tekrar dedik ki Hasan abiyle bir video daha çekelim, devam edelim. Geldik buraya, arabayı istop ettik. Dedik bir çalıştıralım, çalışacak mı? Bastık, şu an araba çalışıyor. Ya böyle bir şey var mı ya arkadaşım ya? Böyle bir şey var mı? Bu araba üç saattir çalışıyor. Geldim şimdi buraya, çektim arabayı, istop ettim. Araba çalışıyor. Muayeneden geçtik. Her şey şimdi güllük gülistanlık, arabada çalışıyor. Arkadaşlar var mı böyle bir şey?
Muayeneden geçtik, geçtik. Sanki ahirette iman soruları verdik. Sanki ameliyata ben girdim. Beyine tomografiye ben girdim. Nihayet yani geçirdik arabamızı. Çok şükür Allah'a hamdolsun. En sonunda başardık ve yolumuza şu an devam ediyoruz. Herkese sevgiler, selamlar. Artık çıktık yolumuza, arabamızı yaptırdık. Şimdi mutlu bir şekilde ufak ufak gidiyoruz. İnşallah iki sene Allah kaza bela kimseye vermesin. İnşallah iki sene böyle devam edeceğiz değerli dostlar. Muayenemiz bitmiştir. Biz de neşeli bir şekilde yola çıktık. Değerli Hasan abimle artık gidiyoruz. Marşımız da kendi kendine düzeldi. Zaten muayeneye girdik. Ne olduysa onu da anlamadım ben ya. Kendi kendine düzeldi. Tamirci aradık, bulamadık. Araba kendi kendine tamir etti. Biz de yola çıktık. Yok böyle bir şey arkadaşım ya. Vallahi yok ya. Evet, bir de muayeneye girdik. Arabayı soktuk. Her şeyimiz tamam. Her şey eksiksiz. Araba geçti. Fakat bir şeyden dolayı araç geçmedi. Limitör çubuğu yerinden çıkmış kardeşim. Ağır kusur olarak ondan bizi bıraktı. Biz hemen onu dışarıda yerine taktık. Değerli abimle, Hasan abimle yerine koyduk ve girdik. İkinci hemen şey aldık, içeriye girdik. Tekrar arabamız girdi ve çıktı. Biz de rahatladık. Araba da rahatladı. Yani bir oğlan bir kız doğurduk diyebilirim bugün yani. Öyle bir şanssızlığımız oldu. Nazara geldik. Nazara Hasan abi. Nazara geldik. Nedir? Böyle bir şey yok abi ya. Vallahi yok abi ya. Bugün burnumuzdan geldi ama çok şükür yaptık işte. Bitti şimdi mutlu şekilde. Bundan sonrası rahatız abi. Ya Hasan abim işte böyle abi. Ondan sonra birisi geliyor elini basıyor. Birisi geliyor bir parmak atıyor. Birisi geliyor bilmem ne. Ya abicim tamam iyisiniz güzelsiniz de abi şu parmakları atmayın şu arabaya ya. Her gelen bir parmak atıyor arkadaşım ya. Dokunmadan kimse bir iş yapmıyor abi ya. Biz burada bayıldık abi. Adama çelik çomak sokuyorlar burada. Beyin cerrahına gelmiş gibiyiz. Adamlar gelen bir parmak atıyor, giden bir parmak atıyor. Abi anlamadım ki. Ellemeden kimse sevemiyor abi. Vallahi sevemiyor. Birisi de beni arıyor. Buyur.